KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Kripto para piyasasında uzun süredir tartışılan Bitcoin'in 4 yıllık döngüsü ve bunun diğer kripto varlıklar üzerindeki etkisi, XRP için de gündeme geldi. Teucrium Trading CEO'su Sal Gilbertie, katıldığı bir podcast yayınında XRP'nin de benzer bir döngüye girebileceğini, özellikle hafta sonu işlemlerinde tekrar eden kalıpların dikkat çekici olduğunu belirtti. XRP ETF'si bu yıl onay alabilir. Gilbertie'ye göre piyasadaki en önemli beklenti, XRP Borsa Yatırım Fonu'nun, ETF, onaylanması. SEC'in bu yıl içinde onay verebileceğini söyleyen Gilbertie, Eylül ayının öne çıkan tarih olduğunu ancak sürecin 2026'ya kadar erteleneceğini düşünmediğini ifade etti. Bence bu yıl olacak. Eylül olur mu emin değilim ama 2026'ya kalması beni şaşırtır. Bir XRP ETF'si, geleneksel yatırımcıların XRP'ye daha kolay erişim sağlaması açısından kritik görülüyor. Bankacılık lisansı ve SWIFT'e alternatif. Gilbertie, XRP'nin geleceğini şekillendirebilecek iki temel katalizöre dikkat çekti: Ripple'ın bankacılık lisansı alması ve sınır ötesi ödemelerde daha geniş kullanım. Ripple'ın düzenlenmiş bir banka olması ve piyasada XRP satışını durdurması, arz baskısını azaltarak güveni artırabilir. Ayrıca Ripple'ın blockchain tabanlı ödeme çözümleri, mevcut SWIFT sistemine alternatif oluşturabilir. Bu durumda bankalar, farklı ülkelerde sermaye tutmak zorunda kalmadan daha hızlı ve düşük maliyetli transferler gerçekleştirebilecek. Böyle bir dönüşüm, bankaların bilançolarını güçlendirip küresel likiditeyi artırma potansiyeline sahip. XRP fiyat görünümü. XRP, şu anda 3,11 seviyesinde işlem görüyor. Analist Casey Trades, token'ın kısa süre önce 3,21'den 3 dolara gerilediğini ancak bu seviyeden hızlı toparlanarak yeniden kritik destek noktalarını kazandığını aktardı. Analiste göre, XRP'nin bir sonraki kırılım hedefi 4,70 civarında. Uzun vadeli senaryoda ise ETF onayının gelmesi halinde fiyatın 10 doların üzerine çıkabileceği öngörülüyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.